İlan verir gazeteye, televizyona, her yere. Tellaller çıkartır sokaklara. Adam çok zengin. Ama ölümden çok korkar. Ve şu ilanı yayar etrafa. Ben öldüğüm gece kim benimle kabirde ilk geceyi geçirirse servetimin yarısını ona vereceğim der. Hiç kimse bunu kabul etmez. Hammalın bir tanesi gelir. Sırtında bir ipliği var. Sırtında bir kendirinden başka bir şey yok. Kendi kendine der ki, benim der kaybedecek bir şeyim yok. Zaten bu dünyada ölmüşüm. Sırtımda diyor bir ipliğimden başka bir şeyim yok. Ben diyor bu adamla ilk geceyi kabirde geçiririm. Ne olacak ki? Sabah da diyor kalkarım, malının servetini diyor yarısını diyor hak ederim, alırım. Geliyor hammal kabul ediyor. Ey adam, ben kabul ediyorum, sen öldüğün zaman seninle kabirde ilk geceyi geçireceğim, yanında olacağım. O zengin adam akrabalarının huzurunda o hamal adamla sözleşmeyi yapar. Adam vefat eder. Yıllar sonra vefat edince hammal adamı bulurlar. Gel. Hala fikrinde doğru musun? Evet. Ve o zengin adamı kabire korlar. O hammalı da yanına koyacaklar. İlk geceyi orada geçirecek hamal. O ölünün yanında. Korkuyordu o zengin adam ilk geceden kabirde. Akrabaları da kabrin üzerinde bekleyecek. Kabrin ağzını kapatırlar. Yanında bulunan hammal adam, bakın mecazi anlamdaki hadiseye bakın. Nekir ve münker melekler gelir. Bakarlar ki ne bir ölü bir de diri adam var kabirde. Bu ölü bizim der. Nasılsa bu bizde, artık bizde, bize geldi bu. Bu bizim. Biz derler hesaba şu diriden başlayalım der. Ve sorarlar o hammala. Sen nasıl geldin bura? O sırtındaki ipliği nasıl sokarsın buraya? Dünyadan getirdiğin bu ipliğin hesabını sorarlar ona. Nasıl kazandın? Nasıl elde ettin? Nereden aldın? Bunda şu haklar var. Şunu nasıl ettin? Bu bir ipliğin hesabı, bakın bunlar. Sadece bir ipliğin hesabını soruyorlar diriye. Nasıl bu kendiri getirdin? Nereden aldın? Nasıl kazandın? Kazandığında şunları şunları nasıl yaptın? Adam can halviyle dışarı fırlar. Sahipleri der ki, ey adam neden çıktın kabirden, korktun mu? Hayır hayır. Benzi sararmış, kendinden geçmiş o hamal adam. Vallahi mal da mülk de sizin olsun. Ben servet istemiyorum. Ben sırtımdaki ipliğin hesabını veremedim Münker ve Nekir'e.